Niye gülüyorsun kardeşim sen ya? Kardeşim ayıp değil mi? Niye gülüyorsun ya? Dur ben seni VS'ye çağırayım. Bu kaçıncı gülüş yani arkadaş? Biz ne yapıyorsun? Hoppa, bak bu kadar. Hadi sen oradan bir kafanı göster bakayım. Hadi hadi hadi, hadi. Çık çık çık. Çık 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 çık. Hadi çık çık. Hop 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 hop. Busun canım kardeşim ha. Busun. Bu kadarsın. Evet arkadaşlar, VS'ye çağırdım. Şimdi tabi güzel arkadaşımız halen bakıyor bak. Başla diyor falan filan, başla ezik ne bileyim. Öyle bir şeyler saçma sapan konuşuyor. Tabi başlıyorum arkadaşlar. Bakalım kim kimi yenecek, şimdi hep birlikte görelim. Arkadaşımız kendine çok güvendiği için VS'mi oynarken güldü. Ben de gülmenin bedelini ödeteyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar az sonrasını tabi. Oha. Abi buz atmıyor gördüğünüz gibi. Çok sıkıntılı ya. Gerçekten çok sıkıntılı. Bak halen gülüyor ya. Halen gülüyor. Ya bu arada biraz arkada galiba. Bir kit basmama bile izin vermiyor. Oo. Güzel. Bak bak bak. Yani gülmek ne ki ya? Gerçekten yani arkadaşlar. Güzel bir kafaydı. Bu arada niye böyle buz atıyorum ben?
First blood.
Vay be. Gül gül. Paramparça edeceğim yani. İyi kapat kendini bakayım. Neyse ben yine de iyiyim. İyi bir insan olduğum için canını doldurmasına da izin verdim. Hadi bakalım. Hadi. Oha ne ara geçtin oraya? Ha?
Buzda çok yavaşım şu an, bilmiyorum. Hayır, eğlenmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. İşte busun. Busun. Bu kadar. Heh? Evet. Bu kadarsın canım kardeşim. Artık. Ne oldu lan? Ya hadi çık bakayım. Çık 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 çık. Hadi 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 bakayım he. Gel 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 gel. Hadi gel bakayım. Bu kadarsın. He? Hadi gel bakayım, bu kadarsın. Ya işte böyle kardeşim, gülmenin bedeli bu. Hadi sen oradan bir kafanı göster bakayım. Hadi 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 hadi. Çık çık çık. Çık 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 çık. Hadi çık çık. Hop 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 hop. Busun canım kardeşim ha. Busun. Bu kadarsın. Arkadaşlar yalnız bir şey diyemem. Böyle kendine güvenen ve kendine şey yapan bir sürü insan var ya. Gerçekten böyle kendine güvenenler çok, biliyor musunuz? Böyle kendine çok güveniyorlar. Geliyor adamları öldürüyorlar, gülüyorlar. Yani özellikle arkadaşlar, yani özellikle ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yani insanları öldürüp de gülmek için gidip gülme ifadesini alıyorlar arkadaşlar. Gülme ifadesine para verip gülme ifade... Abi yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz gerçekten, yani ayıp değil mi ya? Abi yani ayıp değil mi? Yani olduğunuzda bu. Ya gidip de insanlara kaka atıyorsunuz ya. Abi ayıp değil mi gerçekten yani? Ya hadi gel bakayım buradayım. Hadi gel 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 bakayım. Hop. Hadi gel bakayım şimdi.
Lan bir de atamadım lan. Ha ha, güzel güzel güzel. Abi şu an yine bana bir şeyler oldu ama. Şu an gerçekten bana bir şey oldu. Çıkamıyorum bir türlü. Hadi çıkar kafayı. Güzel bir kafaydı yalnız. Evet devam devam devam. Alırım seni kardeş. Bu sen. Abi karakter de bir türlü koşmuyor ki. Neyse sen canını doldur gel, ben burada bekliyorum. Hadi gel bakayım. Dur şuna bir tek atayım ben ya. Şöyle ifade yaparak bir tek atabilirsem var ya, gerçekten efsane olacak. Hadi gel. Of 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 of. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Zaten canım az. Yes. Busun be kardeşim. Busun be. Bu kadar. Abi bu arada bir şey <laughs> diye mi kaskımı parçalamış lan. Dur yeni kask almam lazım. Kaskımı uçurmuş adam. Ya. İşte böyle bu kadar canım benim. Dur sana şöyle ifade yaparak bir kafa çekmek istiyorum. Hop. Hadi sen bir açık verirsen şöyle bir ters takla atıp ters taklayı göstermek istiyorum. Haydi. Of, yok yok arkadaş, şu an ters takla atacağız diye <laughs> maçı vermeyelim diyorum. Maçı vermeyelim ya. Ha. Ben şey almayı unutmuşum. Mantar almamışım ya. Nasıl unuttum ben onu? Hadi çık çık çık. Of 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 of, olmadı be. Hadi bir kafa git bari ya. Abi şu an bende bir şeyler var ama.
Ay. Bak bak. Abi ha arkadaşlar görüyorsunuz halen gülüyor yani. Abi hiç mi doymuyorsun yani gülmekten? Yani bu kadar mı şey ya? Yani hiç doyma yok mu sende gülmekten? Hadi çık lan, çık çık. Bak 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 bak. Ha, bu sefer mantar almışım güzel. Yani bot karakteriyle gören insanlara bot mu diyorsunuz? Ben çok merak ediyorum yani. Hadi tek atabilir miyim şu pompalıyla? Yok abi olmuyor ya. Of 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 olmuştu ama tam gitmedi. Bu kadarsın. Hadi bir tek atabilir miyim sana? Yok olmuyor. Şu an yine kolsuzluğum tuttu galiba. Ben rush seven insanım. Bak. Ben rush seven insanım. Hadi tabancayla tek atabilir miyim? Atabilir miyim? Hadi. Bu arada arkalamış da oldum galiba. Oha, beni niye durduruyorsun burada? Busun. Bak kardeşim bu kadarsın.
Hadi gel bakayım, neredesin? Kanka nasıl bir buz attıysan öyle. Abi ne oluyor lan? Son elde gelip. Hadi lan tabancayla tek atacağım sana. Hadi lan. Oha, yine bu şey almamışım lan. Dur, bana bir şeyler oluyor bana. Mantar almayı unutuyorum ya. Abi ne oluyor bana? Gel bakayım, gel. Gel hele gel gel. Ne yapıyorsun? Hoppa, bak bu kadar. Senin sonun bu kardeşim. Kendine çok dikkat et. Kendine güvenen arkadaşım. Heh. Gülmenin bedeli bu. Arkadaşlar yalnız bu arada kanalıma abone olmayı ve video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Ve böyle insanlar çıkarsa da tabi hiç VS falan şey yapmayın arkadaşlar. Ya kendini bilmeyenler böyle gülüyor. Tabi kendine güveniyor alacağım falan diye öyle herkese gülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramparça ettik, içinden geçtik arkadaşımızın. Neyse yine de ben bir şey demiyorum. Gülse de eline koluna sağlık diyeyim. Eline koluna sağlık kardeşim. Evet, kendinize dikkat edin. Bay bay.